Это баранина, курдюк копченый, шпик, ба, ба.
Баранина da?
Да.
Neymiş abi?
Это horse. Это horse.
At.
Aha. At.
<laughs> Şu at etinden yapılan sucuk.
Horse ya.
Sucuk.
Şu diğeri neydi abi?
Diğeri
Ekmek var mı, yemek var mı, geldir дегендей да.
Ha. Şimdi Kırgızistan Osh pazarındayız. Burada pazarından çok daha kalabalık. Çarşı pazardan çok daha kalabalık, çok karışık ama burada her şey farklı bölümlerde değil mi abi?
Evet, her şey farklı bölümlerde burada.
Giyim başka yerde, yiyecek başka.
Giyim başka yerde. Yiyecek, kuyumcu altıncı var.
Aha.
Hepsi ayrı ayrı.
Bayağı bir kalabalık ama. Arap sabunu mu ya?
Evet. Hı hı. Kokuyor.
Bu arada Kırgız somu TL'den çok aslında değerli değil. 1'e 3 ama 1 TL 3 som. Ama şöyle bir durum var. Hani 3 somluk bir şey yok burada. Bir minibüse biniyorsunuz en düşük. 15 som 3 lira. Burada sadece şu an ulaşım ucuz. Ulaşım dışında her şey pahalı yani. Yiyecek, elbise, kıyafet zaten bizden çok daha pahalı. Genelde de zaten Türkiye'den geliyor. Mesela 400 bin som. Yani 130 TL falan yapıyor. Kalabalık olduğu için İsmail abi geride kaldı. Semuz 180 60 lira. Elma 50, 130 da var. 40 lira kilosu. Bu arada Kırgızistan'da gezerken insan rahat geziyor. Kimse dönüp size bakmıyor hani yok video mu çekiyorsun, kamera mı çekiyorsun? Hiç kimse bir şey demiyor. Mesela diğer gezdiğim ülkelerde çok tip tip bakıyordu herkes. Yani tuhaf yadırgıyordu. Burada biraz daha rahat çekim yapabiliyorum. Rahat gezebiliyorum. Çünkü kimse hiçbir şey sormuyor, bakmıyor bile. Şu an kıyafet bölümünü geçsek giyim tarafına gideceğiz. Ne abi? Kımız mı?
Ha.
Sanmıyorum, hiç benzemiyor ama. Beyaz değil mi kımız?
Bilmiyorum ki.
Üzüm 100 som 30 TL. Aslında ucuz. Ya gerçi burada et ucuz. Sebze meyve de burada ucuz oluyor değil mi abi?
Şimdi bazı meyveler pahalı. Mesela bizim ülkemizde karpuz, dün de gördüm kavun aldık. Pahalı. 490 som verdik. Bir kavuna.
Ama kavun kocamandı abi.
Tabii kiloyla veriyorlar ama
7 kilo falan geldi o kavun.
hemen hemen bizim şeyden aynı.
150 lira mı ödedik yani ona?
Evet. 150 TL.
7 kilo ama şu an Türkiye'de ben en son bıraktığımda karpuzun kilosu 40-50 kiloydu.
Biz yanlış geldik. Gel. Gel.
50 lira.
Et bölümüne gidelim bu tarafa.
<clears throat> Biz İsmail abiyle bir et almaya geldik. Et bakalım, akşam bir mangal yapmayı planlıyoruz şeyde, hostelde. Ama henüz et bölümünü bulamadık.
Şurası olmasın? Yok. Bunlar baharatçı değil mi?
Bunlar hep baharat, evet. Size bel Bayağı bir. Bu tarafta şey, unlu mamuller. <laughs> Şuraya girsek mi burası?
Bulamadık ama geziyoruz.
Ha?
Bulamadık ama geziyoruz.
<laughs> Bulacağız ya, pazarın kendisi büyük, her şey farklı bölümlerde olduğu için. Tezgaha bak. Bu ekmek normalde Özbek ekmeği değil mi abi?
Onu Kırgızistan'da kullanıyor.
Kullanıyor mu?
Hı.
Evet.
Ekmekler öyle genelde.
Ben onu şey diyebiliyordum hani, Özbeklerin kendi has,
Hı hı.
yani ünlü ekmeği diye. Yani burası hep şey tarzı ya. Baharat, kuru yemiş.
Baharat da alacağız biraz.
Tezgaha bak.
Baharat da alacağız biraz. Onun şey buradan alalım.
Alalım mı?
Здравствуйте.
Чили, паприка, томат.
Не yaşanıyor.
Здравствуйте. Микс, да?
Сколько?
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Есть, есть, есть. Идемте.
Есть вот это паприка.
Сколько? Да.
50 сом стакан. 50 сом.
Да.
Это чили.
Чили.
Да. Это тоже Это полугорки.
İsmail abi bu arada Rusça biliyor.
Ну, если хотите, вот можно один стакан это, один стакан вперемешку полугорки будет.
Rusça bildiği için burada o konuşuyor her tarafta.
Можно такое, да?
Да, можно.
Але много горького не начали буде.
Нет, много горький вот самый раз будет.
Много я не люблю.
Да.
Мне не нравится много.
Да, можно тогда чуть-чуть этот.
Да?
Да. Сладкий чуть-чуть побольше, горький поменьше.
Да.
Okey.
Сколько?
Biraz acılı yapıyorum, değil mi?
Tamam, acılı olsun tabii abi.
Ne kadar alalım? 200 so, ha. То dosta. Можно тогда.
Полный, да, делать?
Aha, ya.
Ага. Полный делай.
Paketin yarısını mı istedin?
Сколько? Три сладких, один горький, да?
Нет, два, два, два сделай.
Два,
А, два, два.
А, два, два.
Ага, так.
два, два, одно.
Да, так вкусно будет.
А? Кыргызстане много, много лука не хочу.
Так вкусно. А. Ага.
Dosta tamam, okey.
Четыре.
Çok olmadı mı ya?
Да, это солнце.
Ha?
Çok olmadı mı?
Kullanacağız bunu akşam öbür günler falan kullanacağız yani.
Kaç para şimdi bu böyle?
Мы дунгане. Насчет этого, да, это дунгане сами делают.
Ha? Да.
Еще микс есть, микс.
Нет.
И может еще один сладкий?
Сейчас вам покажу.
Какой? Нет, нет, не хочу, не хочу.
Нет, нет, я просто вам покажу. Микс. Она микс.
Знаю я, что микс. Да? <laughs>
А?
Mix şey hazırlıyor şu an.
Еще один сладкий.
Нет, нет, нет.
Нет, хватит, да?
Нет.
Это для мяса, рыба, она очень вкусная.
Hı?
Kokusu iyi. <laughs>
Güzel değil mi?
Да, микс.
Güzel.
O zaman да, здесь сейчас. Да. Сколько здесь?
Три.
Как три?
Стакан три.
Yok, там сколько деньги?
3 bardak doldurdu.
200
150. 150 будет.
на 200 сомов сделай, на 200 сомов добавь.
Не, не, не.
Хватит?
Не, не, 100, 150.
150.
Да, tamam.
Pazarlık yapıyor şu an, konuşuyor fiyatı. Çok oldu değil mi?
Ben alıyordum zaten.
Baharat aldığımız yerdeki kız bizi şimdi şeye götürüyor. Et almaya.
Eşek eti.
<laughs> Şimdi oraya doğru çıktık. Baharat 350 yani 120 lira bence normal ya, o kadar şey.
Normal.
Çok, hem bir de mix yaptı, karıştırdı yani. Harbi harbi kalabalık, güzel bir ortam.
Печенье, конфет.
Kız kaptırdı gidiyor, biz arkada kaldık.
Biraz.
<laughs> Thank you. <laughs> Şey yaptın mı? İşte etlerin olduğu kısım. İçeri mi girek abi?
İçeri girelim.
Şuradan girelim. Bak buradan herhalde artık şeye doğru gidiyor. Üf. Tam kasap et kokusu geldi. Sağlam kokuyor. <laughs> Ne alacağız ki?
Biraz.
Burada et ucuz oluyor. Ama at eti var. At eti biraz pahalı burada. Yani değerli, kıymetli. Hatta konuştum çok Kırgız neden at eti Türkiye'nin yemediğini soruyor. Biz niye yemiyoruz abi at eti ya? Burada herkes bana onu soruyor. Türkiye niye at eti yemiyor diye. Hani helal diyorlar.
Bilemiyorum ki. Evet.
Abi et işinden ben anlamam. Sende o iş. Sakatat kısmı. Aa, dil. O kısım biraz daha sakatat galiba.
Ha.
Hı hı. Dil. Bunlar da gırtlak mı ya? Kelle. Normal bildiğimiz şey kellesi bunlar değil mi abi?
Много жарко, чем много ребра.
Вот с ребрышком с мясочком, там ребра идет. И мясо. На курсах, да?
İsmail abi illa kuzu eti olsun diyor. Nasıl? Ne oldu?
Bir bakalım.
Отлично будет. С мясочком.
Да.
Да?
Да.
Свежая, молодая.
Ama iyi kokuyor.
Жарко. Ребра есть? Kaburga. Kaburga есть. А, есть. Здоровый. Здоровый. Ne kadar kilosu?
Это 580, да? Жарым кесип берип.
Kuzu kaburga. Ne oldu abi? Ne istedin?
Tamam alıyoruz. Aha.
Alıyoruz mu?
Aha.
Kilosu kaç paraymış abi?
580 som.
580 som 3 8 bölersek kaç yapar? 190. Bir kilo kuzu kaburga 190 TL.
Evet, bir kilo kuzu eti, kaburga.
Yani çok iyi Türkiye'ye göre. Ya gerçi zaten söyledik burada et eti
177 lira.
177 lira. Burada et ucuz zaten. Ama et dışındaki ürünler genelde pahalı oluyor. Bu arada ben geldim, en pahalı ülke Kırgızistan oldu. Bilmiyorum, bana normal yaşam, gündelik yaşam pahalı geldi. Ama bir tek et burada her türlü ucuz yani.
Ne? Помочь
Şu an eti hazırlıyor.
Evet. Şey. Evet.
Это баранина, курдюк копченый, шпик. Ба. Ба.
Баранина, да?
Да.
Is this?
Neymiş abi?
Это horse. Это
Horse.
At.
horse.
Aha. At.
<laughs> Şu at etinden yapılan sucuk.
Horse ya.
Sucuk.
Şu diğeri neydi abi?
Diğeri kuzu.
Ekmek var mı, yemek var mı, geldir дегендей да.
Ha, kuzu diğeri.
Kuzu. O kuzu değil mi? Ha, kuzu. Kuzu.
At eti denemedik ya.
Yoksa deneyelim.
<laughs> Keşke Türkiye.
Türkiye'de.
Nasıl ya?
Valla sorduk ama almadık ya at eti. Abi sen taraftar mı değilsin yoksa denedin mi?
Ya ben denemedim.
Evet.
Keşke sorsaydık kımız nereden bulabiliriz?
KIMIZ aslında o şarküteri kısmı vardı ya, biz az önce gittik.
Ha evet. Aha.
Bulursak orada buluruz gibi.
Orası mıydı? Neresi bu?
Vallahi abi bence biraz daha şu gerideydi, evet.
Şu araydı galiba. Evet.
Bir gidelim, bir de KIMIZ soralım.
Биякта жок ма бассаңыз?
Para.
Bal var. Çorap var. Alışmışlar. Şu ayakkabılar gördüğünüz gibi şu şekilde 500 som. Yani 100, 140-150 lira falan.
Yani 170 lira, 170 lira kuzu eti çok iyi yani.
Güzel. Tabii canım abi. Türkiye'den son biz kaç para bıraktık hatırlamıyorum da.
4,
Yani bir gün çalışıp Türkiye'de bir kilo et alamıyordum en son.
değil mi?
Ciddi söylüyorum, bir kilo et alamıyordum Türkiye'de yani bir gün çalışmamla. Şu ara olabilir mi? Yok, güzellik şey orası.
Bence geçtik bak başa geldik.
Burası. Şurası işte abi. Az önce girdiğimiz yer.
Ama burada hiç şey yok.
Burada değil miydi? Az önce girdiğimiz yer burasıydı.
Burası.
Bir de burada bakalım KIMIZ var mı? KIMIZ soracağız da. KIMIZ daha çok köy yerlerinde oluyormuş. Bunlar değil. Varsa şu bidonlar var ya abi.
Bunlar ayran mı? KIMIZ bulabilir miyiz burada?
Там спросить.
Arkada. Ha, orası herhalde. <laughs> Abla bekliyor, artık gidip deneyeceğiz abi. <laughs> Çünkü tam bize baktı yani, bekliyor şu an. KIMIZ. Hı hı. Nasıl alalım abi?
Hiç bilmiyorum ki. Ne знаю.
Denemelik mi? Sen konuş bir.
Adı da proba mı adı? Da?
Tadımlı kaldı İsmail abi. <laughs>
Отличный кымыз, горный с Качковки Нарынский.
Ekşi.
Ekşi bir şey varmış.
Deneyebilirsin.
Bir de ben deneyeyim de.
Yok. İçmem ben.
Домой, да?
Что?
Домой пойти?
Ну, домой нет. Мы гуляем, турист.
А, то есть.
Ekşi ayran bu ya.
Турист, да? Aha. İşte kımız yiyoruz da.
Ama
Кымыз вот это.
Ha?
А это сама, который помягче.
Какой сама?
Сама вот это. Сама это кобылье молоко и кымыз.
Ha, bu karışık.
Половина кобылье молоко, половина кымыз.
Bu
Готовый.
kımızdan normal şey karışık. Ama yok, almayalım ha.
almayalım mı?
Spasibo.
Thank you. Sorry. <laughs> Bu burada. Teşekkür. Ya tadı
<laughs> Bizim şey gibi.
aslında ilk içince ekşi ayran başta güzel dedim.
Evet, evet, ekşi ayran.
Sonra damakta bıraktığı o tat güzeldi.
Evet. Bizim kültürümüze göre değil yani. Şimdi
Ya aslında içen seven olur bence abi ya.
sen şimdi at eti diyorsun da şimdi at eti genelde çok sert oluyor.
Hı hı.
Yani normal bu ızgaralık at eti yapamaz.
Ya olmaz, illaki olmaz da ben sadece buraya geldik.
Sert oluyor. Onu ne yapıyorlar? Kıyma, onu ne yapıyorlar? Kıyma. Veyahut işte böyle bu bağırsağı dolduruyorlar böyle ince ince.
Hı hı.
Ancak öyle yani. Yoksa normal böyle oturup da et yer gibi yiyemezsin at eti.
At eti mi?
Tabii serttir yani.
Ya sadece geldik deneyelim dedik. Burada bir de pahalıymış yani at eti. Değerliymiş. Neyse artık bir restoranda <laughs> herhangi bir yerde denk gelirsek bir deneriz. Pişirmeye değil de yeme.
Ya zaten Türkiye'de eşek eti yiyoruz bilmeden.
Bilmem, en son evet bizim şeyde yeri söylemeyeceğim ama Antalya'da at eti satan bir adam yakalandı. 350.000 TL para cezası kesilmiş yani.
Değil mi?
Hı hı. En son ben gelmeyen bir ay önce falan oldu bu iş.
Ya.
Ama burada da çok değerli.
Şey alalım mı?
Ne abi?
Yeşillik falan alalım mı?
Aslında olur, aynen bir salata yaparız.
Bir salata yaparız yanına güzel. Ben çalap içeceğim abi. Şunu
Şalap deneyelim ya. Şalap ben de içeceğim. Ben de sevdim.
onu da çek.
Bu da buranın milli içeceği çalap. Ayran gibi soğuk ve gerçekten çok güzel.
Здравствуйте.
Dün içtik.
Çalap можно?
İsmail abi hemen her gün içiyor.
Большой? Два?
Sonra çoban salatasına yeşil soğan olur mu ya?
Yeşil soğan. Bilmiyorum. Tamam, sen nasıl istiyorsan onu yapalım.
Yani domates, salatalık, soğan.
Tamam. Okey. Здравствуйте. Şey alalım. Pembe alalım bak, pembe bulalım.
Valla sen bilirsin abi, sen daha iyi bilirsin yani.
Çanakkale.
Sen yemeği...
Çanakkale mi? Ya.
<laughs>
<laughs> Ya, adına kullanıyorum.
Şurada da patates, soğan, havuç kısmı. Yeşillik. Şu şekilde bir çekelim, sonra bakalım fiyatları neymiş, söyleyeceğim fiyatları da.
Soru, tamam, okey. 40 sommuş kilosu. Tamam, можно.
10 lira yani. 1 kilo domates 10 lira.
Hı.
Salatalık onu mu alacağız, başka mı?
Sen beğendin mi onu? Orada var.
Sen bilirsin abi. Ya buranın hep salatalık böyle küçükse alalım buradan, fark etmez. İyi gözüküyor. Buradan alalım ya.
Ben bir şey patlıcan da alacağım yarın için. Türlü yapacağım.
Tamam.
Is this, ne kadar alalım lan? 1 kilo mu?
Bir kilo ya. Bir kilo mu, yarım mı?
Сколько kilo?
По 40 тоже.
Тоже aynı 40 sommuş.
Aynen, o da 40 som.
Ha, adma.
Yani 10 lira. Domates de 10 lira, salatalık da 10 lira.